Evet, herkesin en sevdiği kısma geldik. Bugün bayağı bir futbolcu konuşacağım. 7 tane orta saha konuşacağım bugün. Daha önce konuştuğum birkaç tanesi var ama çok sıcak olduğu için biraz değineceğim, kısa değineceğim. İlk defa da konuşacağım isimler olacak. Onlara bayağı detaylı araştırdım. Bildiğim oyuncular da vardı. İnceledim de, performanslarına baktım. Videolar izledim. Hakikaten hazır geldim yani bu programa. Güzel bir program olacağını düşünüyorum. Önce ama gidecek futbolculardan başlamak istiyorum. Yani gitmesi muhtemel, gitmesi istenen diyebilirim. Bunların çok büyük bir kısmı, belki de tamamı takımdan ayrılacak. Bunlar dışında yeni isimler de çıkabilir tabii ki. Öncelikle Becao'dan başlamak istiyorum. Benim beğendiğim bir oyuncu ama belli ki Mourinho çok tutmuyor. Becao da herhalde yedek olmayı çok isteyen bir oyuncu değil. Zaten oyuncunun yapısına baktığımızda ben hani bunu kabul edeceğini düşünmüyorum açıkçası. Ha kalırsa çok şansla gelecektir. Belki formayı da kapacaktır ama yani baştan Mourinho'nun onu düşünmüyor oluşu bence çok hoşuna gitmedi. Ve Lyon gibi bir talibi var. Lyon önemli bir kulüp. Köklü bir camia. Geçen sezon çok iyi değildi ama sonradan toparladılar. Onlar da kadrosunu Becao ile güçlendirmek istiyor. İyi bir stoper. Piyasası olduğunu düşünüyorum ben. En kötü aldığımız fiyata satacağımızı da düşünüyorum ama geçen sene benim en heyecanlandığım transferlerden biriydi. Çünkü sevdiğim tarzda bir stoper. Savaşçı, pes etmez, sert, rakip santiforu yıldırır. Sevdiğim bir oyuncuydu. Şanssız sakatlık yaşadı. Uzun süre sahalardan uzak kaldı. Hayırlısı olsun. Ben yine kalma ihtimalini küçük de olsa görüyorum. Kalırsa güzel olur diye düşünüyorum. Becao'nun gitmesi durumunda ne yapacağız biz? Minimum bir oyuncu almamız gerekecek zaten. Hatta belki de iki oyuncu almamız gerekecek. Çünkü Samet de gidiyor gibi görünüyor. Serdar Aziz gidecek zaten. Uzun zaman önce açıklandı. Oosterwolde sol bek düşünülüyor gibi. Tamam, hadi stoper yedeği de düşünelim. Djiku, Çağlar, Oosterwolde kalıyor. Yani Becao'nun gitmesi durumunda. Zaman zaman eğer bu takım üçlü de oynayacaksa iki tane stoper alması gerekiyor. Ha hiç üçlü oynamayacaksak o zaman bir tane yine sağlam stoper gerekli. Yani 3 tane bana göre net sağlam stoper olması gerekiyor. Dördüncü, beşinci de mesela Oosterwolde gibi iki mevkide olacak bir oyuncu olabilir. Ha iyi giderse formayı da kapar. Zaten kadrodaki herkes formayı kapabilecek gibi düşünmemiz lazım ama bir yandan da yedek de olabilecek gibi düşünmemiz lazım. Oosterwolde sol bek ve stoperi ayrı ayrı yedekleyecek. Formdaysa bunlardan bir formayı kapacak gibi görünüyor. Bir tane de tamamen o bölgeye ait çok üst seviye, en az Çağlar ve Djiku kalitesinde bir oyuncu almamız lazım. Bu isim Becao aslında ama Becao'yu tutamayacağız gibi görünüyor. Bakalım ilerleyen günlerde göreceğiz. Ben zarar edileceğini düşünmüyorum. En kötü aldığımız fiyata veririz diye düşünüyorum. Samet Mainz istiyor demiştim. İstiyordu da bu arada. Hala da istiyor galiba. Görüşmeler ne durumda bilmiyorum detaylarını. Bodrum spor haberleri çıkmaya başladı. Bodrum'da lige yeni yükseldi. Ligi tanıyan iyi oyuncular almak isteyecektir. Samet de iyi Avrupa Şampiyonası geçirdi. Yani Samet'le ilgili çok denecek bir şey yok bence. Ayrılmalı takımdan. Ha şu anki durumda ama stoper almadan en azından tecrübesiyle dördüncü olarak dursun derim. Yani Samet'i hiç beğenmeyen biri olarak söylüyorum. Çünkü sayı çok önemli. Yani yarın öbür gün diyelim ki Lille ilk maçında biri kırmızı gördü ya. Djiku kırmızı gördü. Ne yapacağız? Çağlar da sakatlandı. Tabii ki bu Olasılıklara göre takım kurulamaz. Yani o zaman her takımın 100 oyuncu olması lazım. Zaman zaman birileri sakatlanacak, cezalı olacak. Bir maçlık, iki maçlık insanlar idare edebilir. Tıpkı demin konuştuğum gibi. Mesela Mert Hakan normalde 11 düşünülmeyen bir oyuncu. Hatta birçok insan gitsin diyordu kısa bir süre öncesine kadar. Lille maçında bir maçlık bence çok iyi iş yapacaktır. Bence oynamalı. Demin de söyledim zaten, o konuya tekrar girmeyeceğim. Tabii ki her mevkiye 10 tane oyuncu alamayız ama en azından bir tane de oynamayan dışında sağlam oyuncu bence durmalı. Ondan dolayı yani Samet'i hiç beğenmememe rağmen sanki bir süre tutsalar daha iyi gibi geliyor. Yani en azından biri gidene kadar ki çıkan haberlere göre de Mourinho 4. stoper olarak Samet'i düşünüyor diyorlar ama Samet bunu ister mi bilmiyorum. Bir de yani hem Krunic hem Samet, yani taraftarlar artık enerjisi tutmayan oyuncu bence bu sene kalmasın. Bize zarar verebilir. Yani Mourinho'ya da zarar verir aslında. Mourinho az çok mesajı almıştır Lugano maçından, Krunic'e tepkiden. Taraftarın yıldızı barışmadı oyuncuları tabii ki taraftar sırf istemiyor diye bir anda yollayacak hali yok ama biraz düşünecektir. En azından arka planda tutacaktır. Yavaş yavaş oynatacaksa da oynatacaktır diye düşünüyorum. Cengiz bir süredir konuşulmuyor. Hiç ses seda yok Cengiz'den. Ne olur bilmiyorum. O da değerli bir oyuncu ama yani çok umurunda değil gibi görünüyor. Tabii ki bilmiyorum, uzaktan bakıyorum. Değerli bir oyuncu, kazansak çok iyi olur aslında. Geniş kadroda çok iş yapar. Farklı özellikleri olan bir oyuncu ama o da hala Napoli'ye gidecek mi kalacak mı belli değil. Ayrılacak gibi duruyor ama muhtemelen ondan ciddi bir zarar edeceğiz. Ama bazen de şu an ettiğimiz zarar mesela aslında kar gibi de olabilir. Ondan dolayı bir an önce elden çıkartmamız gerekiyor. Eğer sezona bizde başlarsa ve forma şansı bulamazsa değeri daha da düşecektir. Belki elimizde kalacaktır. Çünkü çok da iyi maaş alıyor. Gitmek istemiyorum da diyebilir yani. Emre Mor, o da gözden çıkarılan bir isim. Mourinho aslında Emre Mor'u beğeniyor, tutacak, onu geliştirecek, şans verecek gibi haberler çıktı. Ama çabuk vazgeçti. Ya Emre Mor artık olmayacak yani. Benim bir ümidim yok. Sürekli böyle bir şey beklemek de istemiyorum. Yani fal gibi oluyor artık. Gerek yok abi, gitsin, uzak dursun. Eyüp'te oynasın işte, İstanbul'da takılmaya devam etsin. Orada bir iki maç oynar büyüklere karşı. Geri kalanda da gezer tozar istediğini yapar yani, gitsin. Bir de Arda Turan denesin bakalım. Belki Volkan Demirel gibi o da verim alır. Luan Peres de Eyüpspor'la ilgili konuşuluyor. Bayağıdır konuşuluyor. Aslında Mourinho fena bulmamış Luan Peres'i ama herhalde yabancı sınırından dolayı ve geçirdiği sakatlıktan dolayı bir düşüşte olduğundan dolayı da hani güvenilir bir oyuncu da değil. Büyük ihtimalle gönderilecek ama ben geldiği yıl çok beğenmiştim Luan Peres'i. Bence takımdaki en sağlam stoperdi o sene. Hatta onu kaybettiğimiz için de bence takımda da düşüş oldu yani açıkçası. Hemen hemen de o döneme denk geliyor zaten, dikkat ederseniz. Ekim gibi falan sakatlanmıştı. Biz böyle Kasım'da düşüşe geçtik. Dünya Kupası falan derken sonra toparlanamadık zaten. Daha sonrasında da üstüne Samet geldi mesela. Hani iyice zayıfladı, stoper attı. Değerli bir oyuncuydu ama bazen hayat böyle yani. Hayatta her zaman şans faktörü var. Belki farklı bir paralel evrende hiç sakatlanmamış hali belki de 5-6 sene oynayıp üst seviyeye katkı verecekti ki stoperler biliyorsunuz bu yaşlarda zaten daha da gelişmeye başlar. Perez bize 28 yaşında geldi. Şu an 30 yaşında. Aslında bir stoper için yeni başlıyor bile diyebiliriz. 34, 35, 36'ya kadar çok iyi oynayabilir stoperler. Belki de efsane olacaktı. Çok iyi performans gösterecekti ama çok ciddi sakatlandı, uzak kaldı. Sonra da dönemedi gibi görünüyor. Ona da kariyerinde bol şans diliyorum. Eyüp'e gidecek gibi görünüyor.
Bir de Ryan Kent var. Ryan Kent'e biliyorsunuz hazırlık maçlarında çok şans verdi Mourinho. Lugano maçında da ilk maç çok uzun süre sahada tuttu. Ama artık ilk maçtan sonra muhtemelen vazgeçti ondan. Premier Lig'e yeni yükselen Ipswich Town var. O istiyor. 1, 2, 3 bir şey olur. Ufak bir miktar bile olsa kazansak çok iyi olur. İyi bir maaşı var diye biliyorum ben. Ondan da kurtulmuş olacağız zaten. Kesinlikle gitmeli. Ben takıma hiçbir fayda sağlayacağını düşünmüyorum. Evet, artık beklenen an gelsin ve gelecek oyuncuları konuşalım. Bugün tam 7 oyuncu konuşacağım. Daha önce konuşmuş olduğum Amrabat ve Kovacic gibi isimler var. Onlara da kısa süre değineceğim. Amrabat çünkü sanki ciddi gibi duruyor. Galatasaray'ın da bir isteği var. Fenerbahçe'nin de var. Fenerbahçe'ye yakın diyorlar. Böyle haberler çıktı. Yorumumu yapacağım. Kovacic çok üst seviye bir oyuncu. Daha önce konuştum. Ufak değineceğim ona da. Son gelişmelerinden bahsedeceğim. Ve 5 tane yeni oyuncu var. Sırayla konuşacağım onları. İlk konuşmak istediğim isim Guido Rodriguez. Arjantinli oyuncu. Arjantin Dünya Kupası kadrosunda da olan, süre almış bir oyuncu. Arjantin'de 30 tane maçı var. Real Betis'teydi son olarak. Ayrıldı, şu an kulüpsüz. 20 milyon euro piyasa değeri var. Benim bildiğim bir oyuncu. Gerçekten çok üst seviye bir oyuncu. Ön libero. Geçen sene galiba gördüğüm kadarıyla biraz az maça çıkmış. Buna bakacağım detaylı bir şekilde. Şimdi oyuncunun özelliklerinden biraz bahsedeyim size. Çalıştım yani buna. Şimdi bir kere inanılmaz bir top kapma becerisi var. Zaten net bir 6 numara. Pozisyon bilgisi çok iyi. Yani durması gereken noktaları çok iyi biliyor. Savunmada ya da hücuma kalkışta nerede olması gerekiyor, nerede top isteyecek ya da rakibi nerede karşılayacak. Bunlara çok hakim, gerçekten üst düzey bir oyuncu. Yakın bir zamana kadar galiba çok üst kulüpler Arsenal falan istiyordu galiba. Geçen sezon alamamıştı. Real Betis bırakmamıştı. Hatta Fenerbahçe'de ismi geçmişti ama Betis'te iyi bir sezon geçirmişti. Dünya Kupası oynamıştı. Maliyeti muhtemelen karşılanamayacağı için alamadık. Ki Arsenal'ın bile alamadığı söyleniyordu o dönemde, hatırlıyorum. Fiziksel olarak diri bir oyuncu. Tabii son seneki maç sayısına birazdan bakacağım. Biraz maç ritmini kaybetmiş olabilir. Ama genel fiziği, genel vücut kalitesini düşündüğümüzde iyi durumda. Çok iyi diyebilirim. 1.85 boyu var zaten. Fena da değil. Boy konusunda da size'lı bir oyuncu. Çalışkan bir futbolcu. Tam bir takım oyuncusu diyebilirim yani. Pas kalitesi de yani mükemmel olmasa bile iyi düzeyde. Ama top kapma becerisi yani en üst seviyede. A+ diyebilirim yani. Dünyadaki en iyi oyuncular arasında. Pas arası da yapabilen bir oyuncu. Yani bizim kadroda benzediği oyuncu İsmail diyebilirim ama İsmail'in bence iki gömlek üstünde bir oyuncu. Ayrıca çok da dengeli bir oyuncu yani. Skorer mi değil mi? Kaç maça çıkmış? Onlara bir bakalım. Kariyerinde toplam 372 maçı var. Yani 30 yaşında bir oyuncuya göre iyi bir sayı diyebilirim. Yani 10 yıllık kariyerinde yılda ortalama belki de 37 maça çıkıyor diyebiliriz. Kariyerinde en çok oynadığı bölge ön libero. 316 maç ön libero'da oynamış. Merkez orta saha 23, stoper 4, orta saha sahada 1. Yani tamamen net bir 6 numara diyebiliriz. Yani hiçbir şekilde 8 düşünülecek bir oyuncu değil. Zaten özellikleri de ona uygun değil. Şimdi geçen sene biraz az maç sayısı var. 29 maça çıkmış toplamda, 2 gol 1 asist yapmış. Zaten çok golcü bir oyuncu değil. Yani skor beklemeyeceğiz. Senede belki 1-2 gol atar, 1-2 asist yapar. 9 sarı kart görmüş. Normal. 2241 dakika, yani yaklaşık 25 maçlık falan süre almış. Oynadığı maçlarda 11 oynamış. Çok az diyemem Yani maç eksiğiyle geliyor diyemem ama çok fit, en iyi haliyle de gelmiyor ama kesinlikle almamız gerekiyor. Benim bu oyuncuya puanım net bir şekilde 10 üzerinden 8. Yani aşırı iyi bir transfer olur. Takıma inanılmaz güç katar. Ya birazdan konuşacağım isimlerden mesela Amrabat konuşacağım ama İsmail'den çok bir farkı yok. Belki bazı özelliklerde İsmail onun önünde. Tamam, onun da İsmail'den önünde özellikleri var tabii ki. Yani Manchester United görmüş bir oyuncu, Dünya Kupası'nda yarı final oynamış, Fas milli takımından vazgeçilmez oyuncusu. Tabii ki önemli özellikleri var ama hem düşüşte olduğunu düşünürsek, kötü bir sezon geçirdiğini düşünürsek, bir de özelliklerini düşündüğümde İsmail varken Amrabat çok gerekli olmaz. Sadece hani oyuncu sayısını arttırmış oluruz orada. Bir o oynar, bir bu oynar. İyi olan formayı kapar gibi olur ama bu futbolcu Guido Rodriguez inanılmaz fark yaratır yani sağlıklı gelmesi durumunda. Ben çok faydalı olacağını düşünüyorum. Alabilir miyiz bilmiyorum. Peşinde başka kulüpler de vardır ama sözleşmesinin bitmiş olması bizim için avantaj. Para sıkıntımız olmadığı da düşünülürse biliyorsunuz Acun Ilıcalı ve Ali Koç bunu 100 kez söyledi. Hiç para sıkıntımız yok dedi. Güzel bir imza parası ve güzel bir maaşla bu oyuncuyu kazandırabiliriz. Çok iyi yaşta henüz. 3 yıl, 4 yıl net faydalı olabilir. Çok kaliteli, geldiği gibi takıma seviye atlatabilir. Ve oyun tarzı olarak da Mourinho'ya uygun. Çünkü uzun pasları iyi bir oyuncu, kaliteli bir oyuncu. Sadece biraz hani dribbling konusunda çok iyi diyemem ama o da standart ortalama yani. Değerlendireceğim ikinci oyuncu Sofyan Amrabat. Daha önce konuştum. Çok da konuşuldu. Bu ara şöyle haberler çıktı. Fenerbahçe bitirdi. Hani anlaştı, bekletiyor gibi. Bitti yani. Gel desek gelecek diyorlar. Ki Galatasaray'ın da ilgilendiğini biliyorum. Yani şu an yarışıyor olabilirler. Yani hangisi alırsa öbürüne çalım attık diyecek. Buna hazır olun. Çok önemli değil. Ben bunlara takılmıyorum. Galatasaray alsın. Çalım atmış olsun. Benim için sorun değil. İyi bir oyuncu. Asla kötülemiyorum. Benim beğendiğim bir oyuncu. Dünya Kupası'na hayran kalmıştım. Çok çok iyi bir futbolcu. Tekrar bir yükseliş yapabilir. Yani tekrar iyi sezon geçirebilir. Geldiği takıma faydalı da olabilir. Ben olmaz demiyorum. Ama baktığımız profillere göre olmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani Guido Rodriguez'e 8 dediysem 10 üzerinden 6.5 derim Amrabat'a. 6.5 da iyi bir oyuncu, ortalamanın üstünde. Faydalı olacaktır, iş yapacaktır, tecrübeli, kaliteli bir oyuncu ama yeterli değil. Guido Rodriguez'in 1-2 seviye aşağısı diyebilirim yani. Top kapma özelliği yine fena değil Amrabat'ın ama en üst seviye değil. Biraz daha agresif bir oyuncu sadece Amrabat. Daha sert topa karşı. Gidip kırmızı yiyor anlamında değil. Daha agresif. Oyun tarzı olarak agresif. Teknik seviyesi işte idare eder. Pas kalitesi idare eder. Fiziksel olarak çok iyi bir oyuncu Amrabat. Yani çok hızlı diyemem ama güçlü, dayanıklı, iyi doğal bir fiziği var, iyi bir fiziği var yani. İkili mücadelelerde etkili. Pozisyon alması falan da fena değil. Yani ben daha önce değerlendirdiğim için çok uzun konuşmayacağım. Ben alınmasını istemiyorum açıkçası. Ha hiç oyuncu alınmayacaksa Amrabat gelirse tamam derim. Sıkıntı yok ama daha uzun bir süre var. En azından Lille maçlarını da kaçırdığımız düşünülürse biraz daha en azından playoff'a yetişecek şekilde ya da lige yetişecek şekilde düşünebiliriz. Çünkü playoff'ta da kağıt üstünde evet hiçbir takım kolay değil. Playoff turları asla kolay olmayacaktır. Kimse size buyurun ben gitmek istemiyorum Şampiyonlar Ligi'ne siz katılın demez. Herkes mücadele edecek, iyi takımlar var ama Lille'in altındaki takımlar olduğunu düşünürsek ve Fred'in de yetişme ihtimalini düşünürsek elimizdeki kadroda yeterli olabilir. En-Nesyri ısınacaktır, Maximin ısınacaktır. Ferdi, İsmail, İrfan Can bunlar daha üst seviyeye gelecektir. Artık Lille maçlarına da yetişmeyeceğine göre acele etmek yerine en iyisini getirmek taraftarıyım ben.
diyorum. Yine önceden konuştuğum bir oyuncu olan Kovacic'ten bahsedeyim. Önceden konuştuklarımı biraz daha kısa geçiyorum. Kovacic'i zaten konuşmaya gerek yok. Yani çok üst seviye bir oyuncu. Inter, Real Madrid, Manchester City. Müthiş bir kariyer. Hırvatistan milli takımı. İnanılmaz işler yaptı. Şampiyonlar Ligi finalleri, yarı finalleri, Dünya Kupası finalleri, yarı finalleri. Müthiş işler yaptı. Yani Kovacic, Modric, Rakitic, Brozovic. Yani bu isimler önemli isimler. Farklı farklı dönemlerde birlikte oynadılar. Önemli bir jenerasyondu. Kovacic geçen sene City'ye yılın transferi olarak gitti diyebiliriz. Yani Chelsea'den önemli bir oyuncu olarak alındı. Tutmadı yani, bakmıştık zaten. Yine iyi süre aldı. Tutmadı dediğim de yani Türkiye Ligi için konuşmuyorum. Manchester City için konuşuyorum. Yani yanlış anlaşılmasın. Türkiye'ye gelince tarihin en önemli transferlerinden biri olur. Evet, daha büyük isimler geldi ama geldiği dönemdeki fitliği, yaşı, kalitesi, seviyesi düşünüldüğünde ya adamın oynadığı seviye belli. City, Chelsea, Real Madrid, Inter, yani bu takımlar. Inter'e yanılıyor olabilirim bu arada, yani şu an bir düşündüm. Inter'de oynadım, bir bakacağım. Evet, hiç ekrana getirmeye gerek yok. Oynamış, doğru hatırlıyormuşum. Yanlış bilgi vermek istemedim. Yani çok önemli detay değil aslında da. Yani oynadığı takımların seviyesini görüyoruz. Türkiye Ligi'nde çok fark yaratır. Zaten çok üst seviye bir oyuncu. Tartışmaya gerek yok. Şu an dünyanın en iyi orta sahaları arasında. City'de kalacak gibi görünüyor. City satması durumunda zaten sözleşmesi devam ediyor. Bu adamın 35-40 milyon euroya yakın değeri var. Zaten buna hiçbir şekilde maddi olarak imkanımız yok. Alma ihtimalimiz yok. Seçenek olarak bizi seçmez. Diyelim ki Avrupa'dakiler istemedi. Bir şey oldu. Arabistan'dan 50 milyon euro gelir. Çok çok düşük bir ihtimal. Binde bir falan diyebilirim. Ondan dolayı yani bu Kovacic hayali satanlar, bunu çok konuşanlar, insanları biraz kandıranlar görüyorum. Gerek yok. Umarım ben yanılırım. Fenerbahçe'ye gelsin, böyle bir futbolcu izleyeyim. Zaten direkt formasını alırım. Gidebileceğim ilk maça giderim ve Kovacic'i canlı izlerim zaten. İyi ki yanılmışım derim. Ama çok zor. Hiç konuşmaya bile gerek yok. Büyük oyuncu gelirse 10 üzerinden 9.5'luk bir oyuncu olur yani. Öyle söyleyeyim.